Yani adaşım ısrar ediyor, Çamurlu'ya da götürebiliriz yani.
Parsele ilişkin kamu hizmet alanı fonksiyonundan belediye hizmet alanı kademelendirmede her kademe cephe boyunca dört buçuk metreden aşağı olamaz. Son kademenin dört buçuk metre yüksekliği imar planı ile belirlenen saçak seviyesini geçemez. Ve yedinci bendinde yoldan kotlandırılan binalarda yoldan düşük olan parsellerin arka köşe noktalarının en düşük yol kotundan üç buçuk metreden daha fazla kot farkı alması durumunda bina derinliği boyunca beşinci ve altıncı fıkralardaki kademelendirme esaslarına göre kademelendirilir.
Evet. İlgili maddeyle alakalı zaten daha önceden de defaten konuşulmuştu. Ee, isterseniz başkanım bir tekrar konuşma gereksinimi var mı yok mu? Üçüncü gündem maddemiz Çamurlu Mahallesi bin seksen sekiz nolu parselin imar plan değişikliği. Bunu da İmar Komisyonu'na e, havale edilecek bir konu. İmar Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler kabul edilmiştir. Teşekkür ediyoruz. Kapatıyoruz. Ayaklarınıza sağlık.